Yusuf Mete, o da ne?
Kinetik kum.
Kinetik kum mu oynayacaksın?
Evet.
Tamam, hadi aç bakalım kapağını. Tamam, ver anneciğim onu bana. İçinde ne var oğlum öyle kinetik kumu? Onu da ver anneciğim. Bu, bunu da ver bana. Aa, onlar ne Yusuf Mete?
Şey.
Heh.
Malzeme.
Malzemeleri mi? Bu ne anneciğim bu?
Evet. Kul.
Yıldız. Bunlar?
Ee, şey.
Onlar ne?
Kule.
Evet, onlar da kule. Şimdi sen ne yapıyorsun peki?
Kum.
Kumları içine mi dolduruyorsun?
Evet.
Peki, şekil mi çıkartacaksın bize?
Evet.
Tamam, o zaman çok kum doldurman lazım şekilin güzel çıkması için. Doldur. Ben sana yardım edeyim mi biraz?
Hayır.
Tamam, hadi sen kendin yap o zaman. Sonra onu ters mi çevireceksin oğlum kumları doldurunca?
Evet.
Tamam. Biraz daha kum koyman lazım. Üst tarafına doğru da koy anneciğim. Bak buraya da doldur. Bir tane yeşil, bir tane de kırmızı kule var değil mi oğlum?
Evet.
Tamam, bence yeterli Yusuf Mete. Hadi çevir bakalım. Oraya bastırıyor musun? Hmm. Aa, çok güzel oldu Yusuf Mete.
Şimdi yıldız.
Bak gösterelim burada arkadaşına, dur.
Şimdi yıldız.
Bakın çocuklar. Çok güzel oldu.
Şimdi yıldız bu.
Tamam, hadi bir tane de yıldız yap şimdi anneciğim.
Bunu kapattım önce.
Tamam, doldur hadi kinetik kumu. Çok doldurman lazım değil mi Yusuf Mete şeklin çıkması için?
Hmm.
Büyük doldurman lazım, evet.
Bak doluyorum.
Hı hı. Her tarafını doldur ki anneciğim güzel bir şekil çıksın.
Tamam mı?
Şuraya da yap istersen biraz. Şuraya anneciğim, bak burası boş kaldı da birazcık şöyle yapalım. Bastır. Tamam. Hadi şimdi ters çevir bakalım, buraya çıkacak mı şeklin? Oraya bastırıyor Yusuf Mete. Aa, çok güzel oldu Yusuf Mete.
Şimdi, şimdi e, bunu.
Şimdi bir daha mı şato yapacaksın, kule yapacaksın?
Evet.
Tamam, hadi sen kuleni yap.